Yakaladım seni. Aa, ikisi de buradaymış.
Ya ben saklandım içeri. Bahar geldi sonra. Bilmiyor tabii benim içeride olduğumu.
Ben buraya geldim işte. Soner Bey'in de burada olduğunu bilmiyorum tabii. Çıkamadım da.
Şimdi kim yemiyor?
Beni mazur görün, ben bir yüzümü yıkayayım.
Ben biraz hava alayım.
Öf ya, ne oldu bunlara? Ben hiçbir şey anlamadım.
Size afiyet olsun.
Süleyman otursana, sana bir şey danışacağım.
Buyurun.
Ya benim epeydir kafamda bir düşünce vardı. Yani daha doğrusu bir şey yapma isteği vardı ama ne olduğunu ben de tam olarak bilemiyordum. Geçen gün bir şey oldu. Benim de kafamda bir şeyler şekillendi sanki.
Hayırdır, merak ettim şimdi.
Hem ailenin hatırasını yaşatacak hem de topluma faydalı bir şey. Birkaç gün önce bir mimar geldi holdingdeki büroya. Projelerini anlattı bana. Hem ne kadar büyük bir holding olduğumuzu, insani sorumluluklardan falan bahsetti. Biliyorsun geliyor böyle adamlar. Ama o adam farklıydı biraz. Neyse, sözün kısası bir projesini beğendim. Bir okul ve öğrenci yurdu projesi. Ya benim ilgimi çekti. Hem hayırlı bir iş, hem de ailenin adını yaşatacak. Faydalı, hayırlı bir girişim gibi geldi bana. Ne dersin?
Bence size yakışan bir davranış olur bu.
Gerçekten.
Kesinlikle.
İyi. İyi, sevindim beğendiğine. İyi. Tamam, bugün mimarla toplantımız var. Projeyi anlatacak bana maket üzerinden.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Bahar Hanım.
Günaydın.
Günaydın efendim, hoş geldiniz.
Günaydın Süleyman Bey. Sizi gördüğüme memnun oldum.
Ah, günaydın prenses. Buyurun efendim.
Geç bakalım hadi, geç.
Günaydın prenses.
İşte durum bu. Bakalım. Projeyi beğenirsem eğer anlaşma yapacağım bugün.
Doğrusu uzun süredir İngiltere'de yaşadığınızdan durgun bir seyir izleyen holdinge de bir hareketlilik getirir bence bu proje.
Ben de öyle düşünüyorum. Bakalım mimarla bir görüşelim.
Nereye gidiyorsun baba?
İşe gideceğim kızım.
Beni de götürsene işe.
<laughs> Sen de benimle beraber mi çalışacaksın?
Çalışırım.
<laughs> Bu ne kadar şanslıyım. Bundan sonra bütün işlerimi Deniz yapacak, öyle mi? Oh.
Anlaştık.
Anlaştık, tamam.
Alo.
Alo. İyi günler. Soner Talaşoğlu ben.
Merhaba Soner Bey, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim, sağ olun. Bugünkü randevu için aramıştım da ben. Bir değişiklik yok değil mi?
Hayır hayır, hiçbir değişiklik yok. Bekliyorum sizi.
Tamam, geleceğim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evde bir takım tamirat işleri vardı. Siz mimarla görüşene kadar ben de onları hallederim.
Gözünüzü seveyim, ben gelene kadar bitirin Süleyman. Biliyorsun yayıntıdan hiç hoşlanmıyorum.
Baba?
Efendim kızım.
Deniz.
Hani beni de götürecektin işe, haber vermeden gidiyordun ama.
Ama Denizciğim şakaydı o.
Ben çok ciddiyim mum, şaka yapmadım ben.
Bebeğim.
Bir tanem işe gidiyorum ama.
Ya anladım, ben de geleceğim işe ya.
Bahar Hanım, ben Deniz'i de işe götürüyorum. Hadi hazırlanın, siz de geliyorsunuz.
Yaşasın! Benim valizim nerede?
Hadi.
Deniz.
Evet.
Soner Bey geldi.
Al hemen içeri, al al al.
Peki efendim.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Hoş geldiniz Soner Bey, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Deniz, dur kızım.
Kusura bakmayın.
Siz kızımın kusuruna bakmayın. Kendisi aynı zamanda iş ortağımdır. Adı Deniz.
Deniz Yıldız.
Adı da kendisi gibi güzelmiş. Merhaba Deniz Yıldız. Benim adım da Ziya.
Memnun oldum.
Ben de.
Bahar Hanım, kızımın bakımıyla ve eğitimiyle ilgileniyor.
Memnun oldum.
Ben de.
Evet, buyurun. Demir ve çelik fiyatları altın gibi. Sürekli değişiyor, yükseliyor.
Bunlardan da ister misin?
Tabii bu da doğal olarak inşaat maliyetlerini...
Gel bakalım.
Evet. Enflasyon da aldı başını gitti.
Dikkat et, üzerine dökme, tamam mı?
Bahar Hanım, siz neden bir içki almıyorsunuz?
Canım istemiyor, teşekkür ederim.
Ama bugün özel ve önemli bir gün. Kutlama gibi bir şey. Bir yudum da olsa içmelisiniz. Lütfen. Bir araya gelmemize ve gelecek güzel günlere. Şerefe.
Şerefe.
Soner Bey, bir şey mi oldu?
Yok, bir şey oldu yok. Sadece ben böyle erken kutlamaları çok sevmem. Her şey zamanında olmalı. Sonuçta daha maketi görmedik.
Çok haklısınız. Tez canlılığıma verin lütfen. Çok haklısınız. Buyurun. Buyurun lütfen. Ve işte. Nasıl? Genel olarak kendi kendine yeterli bir yaşam alanı oluşturmayı amaçladım. Merkezde okul, yurt ve kütüphanemiz var. İkinci halkada ise spor alanımız, sahalar ve park görüyorsunuz. Bir tane göletimiz var. Hemen burada bir ormanlık alanımız görüyorsunuz ki insanlar burada atla gezinti yapabilecekler. Bunun için Orman Bakanlığı'ndan lisans da alacağız.
Daha sonra bir sorun çıkmasın. Bakanlık lisansı falan iptal etmesin.
Hayır hayır, her şey sağlam, merak etmeyin. Kompleksin adı da eğer siz uygun görür ve onaylarsanız Aylin Talaşoğlu Eğitim ve Kültür Merkezi olacak.
Evet Soner Bey, ne diyorsunuz? Artık kutlama için kadeh kaldırabilir miyiz?
Yani projeyi ve anlattığınız şeyleri çok beğendim açıkçası. Ama ben biraz düşüneceğim. Evet.
Elbette, düşünün tabii. Yeni fikirler ya da değişiklikler gerekli görürseniz otururuz, konuşuruz. Sizin istediğiniz yönde bir çalışma yaparız.
Tabii, tabii. Pekala, biz gidelim öyleyse. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi.
Hadi Denizciğim gel.
Sizi tanıdığıma çok memnun oldum. Çok şanslısın biliyor musun? Çünkü Bahar Hanım hep senin yanında.
Hadi tatlım gidelim.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.